Nefsin bimâ. Herkesin ne yaptığında başları üzerinde Allah gözcü gibi Celle Celaluhu mekandan münezzeh. Şu anda sizin burada olduğunuzu görmüyor mu? Namaz kıldığınızı bilmiyor mu? Ne dinlediğinizi duymuyor mu? Öbürlerini de duyuyor. Kimse kim Allah'ı kandıracağım, gafil bulacağım zannetmesin. Haşa ve kella. Ya. Onun için inşallah doğru adrestesiniz. İnşallah Allah Teala bu istikameti şaşırttırmasın, hidayetten ayırmasın. Allah Teala kalplerimiz onun elinde dini ve taat üzere sabit eylesin. Amin. Ölümden, ahiretten etkilenenlerden eylesin. Devamlı ahiret derdine bürünenlerden eylesin inşallah. Evet, korkumuzu, üzüntümüzü, sevincimizi dengeleyenlerden eylesin. Amin. Evet, korkmayın kabul olur diye. Kuvvetli amin deyin. Amin. Ha, korkuyorsunuz az daha kabul olacak. Amin deyin. Bağırın, melekler şahit olsun. Allah Teala zaten şahit olarak yeter ki siz bu dualara kabul olsun diye heves ediyorsunuz. Allah'ın huzurunda amin diyorsunuz. Ya ister kabul et, ister kabul etme gibi gevşek ağız yapmayın. Tamam? İnşallah. Evet. Allah Tebareke ve Teala görüyor bizi. Görüyor bizi. Gözetliyor bizi. O görürse ki bu kulum ahirete heveslidir, benim azabımdan korkuyor, sana zannına göre muamele yapar. Bakarsa ki bu böyle hikaye gibi dinliyor, gel geç yapıyor, önemsemiyor, ona da ona göre muamele yapar. Onun için ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytuhu festehduni ehdikum. Ey kullarım, hepiniz sapıksınız diyor, hepiniz şaşıksınız diyor, hepiniz yitiksiniz diyor, hepiniz ziyandasınız diyor, hepiniz zarardasınız diyor. İnnel insane lefî husrin diyor. Bütün insanlar zarardadır, kara geçen kimdir diyor. İşte Asr suresi dinleyin diyorum size. Evvelce anlattım size. Sohbeti bastık geçen de. Ne diyor? Hepiniz yoldan çıkmışsınız diyor. İlla men hedeytuhu, ancak benim hidayete erdirdiklerim müstesna. O halde ne yapın? Festehduni, benden hidayet isteyin. Ehdikum, size hidayet yaratayım Allah buyuruyor. İşte sizin ellerinizi açıp da Ya Rabbi hidayet ver. Her namazın her rekatında ihdinas sıratal mustakim, dosdoğru yola hidayet buyur bizi diye yaptığınız duaların bir kabulünün eseridir ki bugün buradasınız.
Bugün buradasınız. Bugün kötü yerlerde değilseniz, şu saatte Allah'ın razı olmadığı meclislerde değilseniz, o ihtilaf sırat-ı müstakimi bir maya tutturmuşsunuz inşallah. Bir meleklerin o amin dediğine rastlamışsınız inşallah. Ya öyle dallindeki aminde, o cemaat saflarında, o imam amin dediğinde, melekler de amin derken bir rastladığı anda anasından doğmuş gibi affolmuşsunuz inşallah. Men vafaka te'minu te'minel melâike gufira lehu mâ tekaddeme. O bir rastlatma meselesi. Bu kadar cemaatla namaz kılarsan rastlar inşallah. Bir meleklerin aminine uygun gelir inşallah. Gelmiş. Hidayet isteyin, hidayet vereyim. İşte ihdina sıratal müstakim dediniz. Ama sadece dillerinizle demediniz, kalplerinizle de hidayet istediniz. Allah da bu dileğinizi gördü, sizi ehli sünnet cemaatine kattı. Sıratallezîne en'amte aleyhim, ikram ettiğin, lütfettiğin nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna ulaştırdı sizi Allah. Gayril mağdubi aleyhim, gazabına çarpılmış Yahudilerin yoluna değil, masonların yoluna değil, Liyonsların yoluna değil, Rotorilerin yoluna değil. Veleddâllîn, sapıtmış şaşırmış Hristiyanların, misyonerlerin, Yehovaların bilmem nelerin yoluna değil. Bak ehli sünnet yolundasınız elhamdülillah. Şimdi milyonlarca milyarlarca insan sapık şaşık dolaşırken siz bu yolda ne özelliğiniz var? Ha, hidayet istemişsiniz maşallah size. Nazar değmesin inşallah size. Festehdûni, benden hidayet isteyin, ehdikum hidayet edeyim size Allah buyurmuş. Siz de bunu, size bunu duyurmuş. Kalpleriniz bunu duymuş. Ve ihdina sıratal müstakim dualarını tutmuş ki, kabul olmuş ki buradasınız. Ama bu demek değil ki her zaman buradasınız, bu yolda öleceksiniz. Bunun da garantisini kimse kimseye veremez. Kalpler Allah'ın elinde, bir anda ters yüz edebilir. Aman aman aman, devamlı ya Rabbi, devam, sebat, istikametler nasip eyle. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Bizi yola getirdikten sonra bizim kalplerimizi kaydırma. Ve heblena min ledünke rahme. Tarafından lütfun rahmetini bahşeyle. İnneke entel vehhab. Hakkıyla bağışlayan, karşılıksız veren ancak